Merhaba arkadaşlar, kanalımıza hoş geldiniz. Bugün Sığacık'tayız yine. Annemlerde kaldık dün akşam. Hep birlikte kahvaltı yapacağız. Şimdi aşkım menemeni çok sevdiği için ona menemen yapacağım. Zaten size de kahvaltı soframızı göstereceğiz. Bu arada bunları da annem yapmış. Menemen dedim, sadece soğan kavuracağım menemene. Bunları da üstüne hemen koyacağız. Bunlar pişmiş. Annem yapmış sağ olsun. Tabii ikisini birden kullanmayacağım. Hani bir tanesini kullanacağım. Mesela bunu kullanırsam yarısını falan. Bunu kullanırsam hepsini kullanacağım. Öyle. Evet arkadaşlar, soğanlarımı doğradım. Şimdi kavuruyorum. Şimdi diyeceksiniz ki bir orada soğan var, bir burada soğan var. Bu soğan niye, bu soğan niye? Benimki menemen için. Bunu da annem yaptı. Bizim burada keşkek çok meşhur. Biliyor musunuz bilmiyorum. Keşkeğin içine koymak amaçlı size onu da göstereyim şöyle. Şurada. Şöyle buğdaydan yapılıyor. İçine tavuk suyu, işte soğan. Bir de tavuğun kendisini de koyuyoruz en son didikleyip. Böyle düğünlerde, işte özel günlerde yapılıyor. Annem de canı çekmiş, yapayım demiş. Tabii niye kazandı diye soracaksınız. <laughs> Çok kalabalığız ondan. Evet arkadaşlar, menemenimiz oldu. Şimdi yumurtasını kıralım. Burada da sucuklarımız pişiyor. Burada da değişik bir yumurtamız var. Bıldırcın yumurtası. Onları da kahvaltıda aşkımla beraber yiyeceğiz. <laughs> Yumurtalarımız da organik bu arada. Kardeşimin tavuklarından. Üstünde samanları var. 3 tane yeter mi aşkım?
3 tane yeter aşkım ya. Çok da şey olmasın yani.
Dur bir tane daha koyayım. Boşluk kaldı şurası. <laughs> İkna olmadım.
Hiç boşluk sevmez. Hepsi dolacak illa yani boşlukların.
Evet. Evet arkadaşlar, yarım saat 40 dakikalık bir uğraş sergiledik. Kahvaltı hazırladık annemle birlikte. Tabii şimdi bunların hepsini 10 dakikada yiyeceğiz. <laughs> Klasik yani, saatlerini verip zaman harcıyorsun ama hemen bitiyor sonra. Evet.
Bir şey yap.
Buyurun bakalım soframıza. Menemen yaptık. Bir de şu yumurtalardan yiyeceğiz. Bir tanesi 2 yumurta mı 3 yumurta değerinde mi neymiş? 2 tane yiyeceğim ben. Aşkım da 2 tane yiyecek.
Bıldırcın yumurtası ha?
Evet aşkım.
Peynirimiz var.
Bunları da fırından aldık.
Bal kaymağımız, her şeyimiz mevcut arkadaşlar.
Zeytinlerimiz orada. Organik.
Tamamen organik zeytinler, peynirler, sucuklar. Arkadaşlar yine bugün de çok şükür 2 kilo almadan kahvaltıdan kalkmıyoruz.
Çok şükür.
Evet arkadaşlar, kahvaltımızı yaptık. Şimdi dedik ki üzerine klasik olarak bir Türk kahvesi içelim. Annem, ben ve aşkım içeceğiz. Babamla kardeşim tekne bakmaya gittiler. Tekne almaya niyetleri var. Bakalım. İnşallah beğenirler. Biz de üçümüz kaldık evde. Annem şekerli, biz sade içiyoruz. O yüzden iki çeşit kahve yapacağız bugün. Ama üçünü bir arada yapıyorum. Şekerini sonradan ilave ediyorum. Tadında bir değişim olmuyor. 1, 2, 3. Bir de azıcık fazla koyuyorum. Evet, şimdi kahvemizi karıştırıyorum güzelce. Koyduk, ateşledik. Olmasını bekliyoruz. Sevgilim, nasıldı kahvaltı? Doydun mu?
Aşkım valla kahvaltı efsaneydi yani. Öyle bir doydum ki bir de artık birkaç gün herhalde kahvaltı yapmamayı düşünüyorum. Çünkü aynen öyle.
Birkaç gün idare eder.
Çok doydum çünkü çok fazla yedim. Senin menemen efsaneydi. Zaten buradaki o organik, o domates, salatalık, o işte güzel yumurtaların böyle vermiş olduğu lezzet.
Şu yumurta arkadaşlar yaklaşık 2,5 yumurta yapıyormuş. Zaten göstermiştim. Ben bundan 2 tane yedim. Aşkım da 2 tane yedi.
Arkadaşlar ufacık şey ya. Şu ufacık şey. Sanki üzeri boyanmış gibi böyle küçücük oyuncak gibi ama gel gelelim
Artı menemende de yedik.
bayağı zenginmiş içeriği yani.
<laughs> Vallahi biri şey demişti, kızamık mı kızılcık mı bir şey çıkaracaksınız demişti. Yapmayın falan dedi. O kadar yemeyin dedi. Ama biz yedik. Yumurta seviyoruz ya. Ailecek seviyoruz. Değil mi aşkım?
Vallahi aşkım tavuk olacak insanmışız değil mi?
Sorma aşkım. Demin de tavuklara gittim ben. Kümesteler de onları dışarı çıkardım. Şimdi hangisini çıkaracağımı bilmiyordum. Annemi aradım. Anne dedim hangisini çıkarayım soruyorum şimdi anneme. O yüzden telefonla konuşurken köpek böyle arkadan bana pati attı. <laughs> Kıskandı benimle de konuş diye. Onunla konuşmuyorum diye trip attı bana. Çok şaşırdım. Bacağım pati attı.
Vallahi aşkım köpekler böyle yani. Kendini besleyen sahibi olan insandan ilgi istiyor yani, şefkat istiyor.
Evet, o da ilgi istiyor.
Sevmezsen, şey yapmazsan o da der beni de gör diye artık pati de atabilir, üstüne de atlayabilir yani. Sen nazikmiş ki dokunmuş, dürtmüş seni.
Evet, aynen. Bu arada kahvem oldu sayılır.
Ben evet hemen
Şöyle köpüğünden ayırayım hepsini.
şöyle yakından göstereyim de canınız çeksin diye bunlar hep bunlar. Canınız çeksin de siz de yapın için diye.
Bir kez daha kaynatalım.
Evet.
Bu arada cezve olarak kahve makinelerini sevdiğimi söylemiştim. Çok seviyorum cezve türünde olan makineleri. Herkese de tavsiye ederim. Çok memnunum.
Of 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 of.
Değil mi? Efsane. Mis gibi de koktu.
Çok seviyorum kokusunu bunu ya.
Şunu azıcık daha koyayım.
Köpükler. Şöyle yakından çekeyim de.
Şimdi anneme de son olarak şeker atayım bir kaşık.
Vay vay vay.
Birazcık daha atayım. Tatlı sever o.
Bir de 1,5 olduk arkadaşlar.
Olsun, annem tatlı seviyor. Şimdi karıştırıyormuşum hangisini vereceğimi. <laughs>
Aşkım tuzlu yapma da.
Tuzdan canı çok yandı tabii.
Birazcık yanmış olduğunu düşünüyorum.
Şöyle şunu arkaya koyayım aşkım bak, tamam mı?
Tamam. Senden tarafı aşkım olan şekerli.
Öndeki ikisi sade.
Evet.
Suyumuzu da koyalım.
Şöyle canınız su çeksin. Gidin kalkın su için arkadaşlar.
Ya da tuvalete gidin.
<laughs> Yani. Su çok önemli arkadaşlar.
Evet.
Suyu bol bol için yani.
Burada videomuzu kesiyoruz. <laughs> Evet arkadaşlar, yaklaşık bir saat süren bir yolculuğun ardından evimize geldik. Bugün çok keyifli bir gün geçirdik. Bir gün önce daha keyifli bir gün geçirdik. Hava çok güzeldi. Bugün havada hiç güneş yoktu. Yani sabah ilk uyandığımızda çok güzel bir güneş vardı. Ama öğlen olduktan sonra inanılmaz bulutlu bir hava oldu. Hani sanırsınız hava çok erken karardı da akşam oldu gibiydi. Mesela saat 3'tü. Hava çok karanlıktı. Ailemizi ziyarete gittik hafta sonu. Hep beraber yemekler yedik. Sabah uyandık, kahvaltı yaptık, kahveler içtik. Birkaç ziyarete gelen akrabalarımız oldu. Onları gördük. Tabii ki sosyal mesafemizi koruduk. Maskelerimizi taktık. Kurallarımıza uyduk. Evimizdeyiz şimdi. Annem bana şöyle yaprak verdi. Salamura değil ama sadece nasıl desem vakumlu kavanozda yaprak verdi. Ben daha önce 3 kez falan yaprak sarması yapmıştım. Yanlış olmasın. Bu salamura yapraktan aldım ama hani bu yaprakların damarları oluyor ya, çok kötü oluyor. Hani ne kadar pişirirsem pişireyim onlar pişmedi. Hiç keyif alamadım. Keyif almayı geçtim. O kadar emek verdim. Çok kötü olmuştu. Ben dedim annemin kendi yaptığı taze yapraktan deneyeyim bir de. Vermiyordu. <laughs> 10 kere söyledim belki, anne bana ver, anne bana ver, anne bana ver. Ondan sonra annem de en sonunda al falan gibisinden şey yaptı. Aldım ben de. Bakalım bunu Tuğba ve Caner diye arkadaşlarımız var. Onlarla birlikte hafta sonu piknik yapmaya gideceğiz. Eğer yasak olmazsa sokağa çıkabilirsek, yani görüşebilirsek Allah'ın izniyle onlarla buluşacağımız zaman yapacağım. Eminim ki Tuğba'cığım çok beğenecektir. Uzun lafın kısası yorucu bir gün geçirdik arkadaşlar. Şimdi evimizdeyiz. Kendimize biraz vakit ayıralım. Baş başa bir şeyler yapalım, ne bileyim televizyon falan izleyelim. Keyif yapalım yani. Videomuzu beğendiyseniz beğen butonuna basmayı, kanalımıza abone olmayı ve videolarımıza yorum yapmayı unutmayın. Hoşçakalın. Görüşmek üzere.